İzmir'de evliliğe hazırlandığı için tüm evini yenileyen genç duvarları yıkılıp eşyaları çalınınca şoke oldu. Bitişikteki komşusu tarafından soyulan ev sahibi şikayetçi oldu. Yakalanan zanlı ifadesinde yaptığı hırsızlığı alkollü olmasına bağladı.
Vardı, değerli eşyalar vardı. Burada duvarlarda falan eşyalar vardı.
otuz beş yıllık komşusunun duvarını kırıp soymuştu. O hırsız yakalandı. Alkolün etkisindeydim dedi. Akıllara durgunluk veren haber yirmi gün önce İzmir'den geldi. yirmi dokuz yaşındaki Ahmet Sağlam evine gittiğinde gözlerine inanamadı. Dairesinin duvarı yıkılmış, içeride para edecek ne varsa çalınmıştı.
otuz beş senelik yan komşu. Bir gün eve geldiğimizde bu duvarın kırık olduğunu gördük. Bu oda dayalı döşeli zaten. Bu odayı komple boşaltmış.
Ahmet Sağlam Şubat ayında evlenecekti. Tüm eşyalarını yeni almıştı. Tam manasıyla şoke oldu.
Koltuk takımıdır, beyaz eşyadır, T V ünitesidir, klimadır. Bütün değerli eşyaları almış gitmiş.
Polis evdeki delilleri inceledi, parmak izi aldı. Kayıplara karışan yan komşunun peşine düştü. Araştırmaların sonunda şüphelinin Ankara'ya kaçtığı ve oradan da İzmir'e döndüğü belirlendi. Saklandığı yere baskın düzenlenip gözaltına alındı. Şüpheli sorgusunda bir anlık gaflete düştüm, alkollüydüm, olayı bu yüzden gerçekleştirdim dedi. Adliyeye sevk edilen zanlı tutuklandı.